Herkese selam, ben Ediz. Bugün sizlerle beraber yani Fortnite'da çok değişik bir oyun oynayacağız gerçekten ve yaklaşık elli bin falan oynanıyor. Peki bu oyun ne mi? Aşağı inince göreceksiniz. Öf. Beynimiz eriyecek ya. Bugün sizlerle beraber Steal the Brainrot oynayacağız. Çok bir şey demek istemiyorum. Hemen oyuna girelim. Ve şimdi oyuna girdik. Şimdi oyun bura, benim yerim burası mı? Benim base'im. Oo, sıçtık. Bu ses efektleri. Abi bir dakika, ben bir oyunun sesini kıssam mı ya? Tamam, oyuna yeni geldim. Ş- geri geldim daha doğrusu. R T, R T derken ha. Abi böyle, abi bu direkt zaten Roblox'taki oyunun direkt çakması yani. O çok belli. Şimdi yüz yüz dolarla başlıyoruz. Ne alırız yüz dolarla? Fishini Bossini. Bir şey değil mi? yirmi beş para alalım. Tamam. Fishini Bossini. Bu arada modelleri beğendim, yalan yok. Respawn. Mesela bunda şu herife vurabilir miyim? Abi şöyle direkt kayarak. Oğlum güzel. Oğlum ne kadar güzel lan. Vurma mantığı. Bu ne? Upgrader Machine. Tamam, şimdi birazcık bir para kasmışız. Alalım yüz elli. Bu arada lock base yapalım. Gerçi bunu kim çalacak da neyse. Şöyle ucuz bir şey böyle bir. Güzel. yüz yirmi beş para falan. yüz bir. Aa, dur. Bir tane daha fishini bossini alabiliriz. Onu alalım. Oo, Bananita Dolphinita. <laughs> Oğlum isimlere bak, çok saçma. Bak bu gold'ların olayı şey. Aynı parayı veriyorsun ama daha çok para kazandırıyor. Yani o yüzden bu gold'lar bayağı karlı. Neyse, iyi para kastık. Oğlum sen hayırdır, sen benim base'ime mi gireceksin lan? Oğlum sen benim base'ime mi gireceksin? Aa bak sinirlendiriyorlar beni. Abi ee, şöyle bir iki yüz paralık bir şey, iki yüz iki yüz elli paralık bir şey çok sarar aslında. Bakalım bir iki yüz elli paralık bir şey bulabilecek miyim? Cappuccino Assassino var. Aa, Fishini Bossini artık bir... Ama sen bir... Seni var ya. Seni alım. Dur lan. Oğlum şerefsizliğini adamın fishini Bossini'sini çaldım ha. Aa dur, şu Lirili Lirili Larira'yı alayım.
Dur dur dur. Şunu alalım. iki yüz elli paraya. Abi bu videodaki amacımız ne olsun? Le bir tane Legendary almak olsun. Gerçi yapar, yapamayız bence de. Bir tane Legendary bulmak olsun. Ya aha. Bir dakika, şunlarda herhangi birisinden bir şey çalabilir miyiz? Abi şu Lirila'yı çalarsak var ya döneriz de, oha oğlum. Çok yavaşım. Aşırı yavaşım. Hayırlı olsun. İlk petimizi çaldık. İlk petimizi çaldık. Okey, güzel. Bu çok iyi oldu. Base'im otuz saniyelik. Tamam, okey. Abi bin üç yüz param var. Şöyle güzel bir şey. Aa dur, şu Diamond Pipi Kiwi'yi alalım. Acil dur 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 dur. Oğlum onu kesinlikle alalım. Bu çok iyi. Oo bayağı iyi. Bayağı iyi pet aldık. Tamam. Hem de Diamond oğlum. Bu herif burada kaldı yani. Tamam, bayağı iyi. Uf, çok iyi pet aldık aga. Tamam, şu an aşırı hızlı kasacağız artık. Tung tung sahur alacağım. Hayır gitme. La almışlar. Ha, almamışlar, tamam. Bunu alanı var ya. Bunu alanı ciddi tokatlarım. Çok fena tokatlarım. Bunu almayın ha. Gel Tung Tung'um benim. Canım Tung Tung'um. Bak bu saniyede yirmi beş. Oğlum bu çok iyi lan. Çok iyi pet aldık ha. Abi şu en az kazandıran ne? Bu Fishini Bossini. Aga bunu satalım. Ona gerek yok. Zaten yeni petler alacağımız için. Oo, üç yüz elli binlik Legendary var. Abi beleş bir şey var mı ya? Bu ne? Index. Index'e gerek yok, tamam. Bir çark. Aa, çark beleş mi? Ah be. Ne zaman? Aa, bir dakikaya beleş spin geliyor. Ne var yani? Fire slap alan, dur şunu açalım. Ha, şunu kapayalım. Tamam. Üf üf üf. Üf, ne para kas, ne para kastık be. Üf yani. Şöyle güzel bir pet. Abi buna gerek yok ya. on bir aslında iyi para kazandırıyor da gerek yok. Şu heriften bir şey çalabilir miyiz? O bayağı bir mitiği var. Bakalım. Bu heriften kimmiş bu? Hirano. Hirano şu mu? Olabilir. Bu Hirano'dan bir şey çalsak aslında çok güzel olur. Dırın dırın dırın.
Of. Üh, ne para kazdık, kastık be. sekiz bin yüz, aha. Lan bu üç yüz, a kaç para? Bu üç yüz altmış bin mi? Alamıyoruz ki. Ee, bize şöyle sekiz binlik bir pet. Oğlum bak beni sinirlendirme. Ha dur. Base'imizi kilitleyelim. Oğlum çok fena. on binlik bir şey. Abi Trulmera Trulicina var. Ama yirmi bin. Çok pahalı. Oğlum bayağı iyi petler geçiyor da biz, bizim hiçbirimiz ye-, hiçbirine paramız yetmiyor ki şöyle. Şu güzel bir pet de geçmiyor. Böyle tam bizim paramıza uygun böyle. Tam on binlik bir şey gelse var ya. Allah gelmiyor. Bu herifin base ne zaman açılıyor ya? altmış beş saniye kanka. Aha. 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 Ballerina cappuccino alıyorum. Alacak mıyım? Aa, vallahi aldım galiba. Vallahi ballerina cappuccino aldım. Bir tane daha alır mıyım? Bir tane daha alır mıyım? Dur, ee, bu daha, bu daha iyi, bu daha iyi. Hayır, hayır, yerim yok, yerim yok, yerim yok. Acil bir şey sat. Tim Cheese'i sat abi. Tim Cheese'i kim takar? Hayır ya. Aa dur. Ananasini, orangutini. Ah be, çalamadık dur. Lan çalarız lan belki. Lan herif görünmez. Neyse bir şey çaldık yeterli. Lan dur. Lan açılmış, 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 açılmış. Dur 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 dur. Üf abi. Çok fena vurgun yaptık. Çok fena vurgun yaptık. Çok fena. Oğlum, bu çok hızlı oldu ya bak. Oğlum neler. Aa dur, şu kırk binliği alacağım ben ya. Tipini beğendim. Hayır, ben alacaktım onu şerefsiz. Oğlum sen hayırdır lan? Sen hayırdır lan, benim base'ime mi bakıyorsun? Benden mi çalacaksın lan? Hmm. Bakalım. Free spin geldi mi? Vallahi geldi galiba. Evet aç. Hadi çeviriyorum şöyle güzel bir şey. Vallahi he bir şöyle o o ne? Lucky Block falan verse çok sarabilir aslında. Hadi güzel bir şey hadi. Hadi o. beş milyon mu? beş milyon para verdi. Üh. Oğlum biz o oyunu bitirdik şu an. Oyun bitti yani. Şimdi oyundaki en nadir nadirlik ne? Şu indeksten, indeksten bir bakalım.
En nadir secret var işte. Abi biz şöyle bir, bir, bir mitik falan, mitikler gerçi bize ucuz gelir be kardeşim. Bize bir Aa, mitik geliyor iki saniye içinde. Ne mitiği verecek? Frigo Camelo. Ben bunu alacağım. Frigo... Aa dur. Yerim var mı? Yerim var. Tamam okey. Sıkıntı değil. Frigo Camelo aldım. Abi Brainrot God alır mıyız? Paramız yeter mi? Bence ucundan bir Brainrot God alabiliriz belki. Üf. Oğlum bayağı iyi, bayağı iyi. Bayağı iyi bak, baksana da. Saniyede bin iki yüz. Yani on saniyede on bin para. Çok temiz para veriyor. Abi bir dakikaya şey veriyormuş. Brainrot God veriyormuş. Onu alırız. Eğer paramız yeterse. Bence yeter ya. Çok paramız var. Ama dur. Şu ucuzları bir satalım. Şöyle. Şu sırada bunu satacağız artık. Oo, Burbololo öbür geldi. Bu fruit Glorbo Fruttero. Bunu alalım. Oğlum çok güzel lan, top gibi de yuvarlanıyor. <laughs> Gelmeyin tokatlarım ha. Of, çok fena pet çaldık. Ç- yani bak pet çaldık demiyorum, çok güzel pet sat petler aldık. Hadi on saniye içinde Brainrot God geliyor. Aa dur lan lan. Bunu alır mıyız? Bunu alır mıyız? Ah be. Alamadık alamadık. Hadi. Ne verdi? Ne verdi? Ne verdi? Oo, oh, hayır. Alamıyorum. Hayır. Ben bu heriften çalamaz mıyım bunu ya? Çalamam. Alamıyorum ha. Abi gitti en pahalısını falan verdi büyük ihtimal. Nasıl alayım ben onu? Mesela free spin gelir mi? Ne zaman gelir daha doğrusu? üç saat mi? Yuh eve.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Aha. Hayırdır oğlum? Hayır. Çaldı mı? Çalabildi mi? Çalamadı. Let's go. Herifin soygununu engelledim. Hayırdır oğlum sen? Çalamadı. Vallahi billahi çalamadı. Çok iyi. Bu herif lan base'in içinde duruyor ya. Bu arada server değiştireceğim ben. Ama ben server değiştireceğim. Bu ne ya? Üf. Herif bana taktı. Los Lilitos alalım. Oo. Ba- bu ne? Bunu alacağım, dur. Yerim var mı? Yok. Ya abi ya. Dondurdu ya, dur. Oğlum seni var ya.
Oğlum dur dur. Heh, tamam okey. Hayır dur dur hayır. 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 Gitme. Ballerina Lobo Lobo. Gel bakalım. Artık ailedensin. O yirmi saniye içinde Legendary atıyormuş. Onu alırız. Lan oğlum seni var ya. Ballerina Loblobito geliyor mu? Geliyor tamam. Tamam. Abi Legendary ne attı? Çimpanzini Bananizi. Alabiliyor muyuz? Yerimiz yok. Yerimiz yok. Yer alalım. Legendary alıyoruz. on beş milyon para çok O P bir şey ya. Abi Lirella'yı silelim. Çimpanzini Bananini. Gel bakalım. O herifler baksana orada pusuyor yani. yüz yirmi beşe sattım. Abiciğim artık zenginiz ya, anlıyor musun? üç yüz bin, on bin, kırk bin para biriktirmiş bile oğlum, bu ne lan? Bu iyi ha. Bayağı iyi yani, yalan yok. Hayır, alacağım alacağım alacağım. Oğlum buna kaç ver? Buna çok verdim ya. Buna çok verdik, dur. Dur, bu kime gidiyor? Ondan beleşe alacağım şimdi. Gitsin ona, gitsin ona. Sen ona şimdi o kadar verdin ya. Ben bunu senden beleşe alacağım. Sattı lan. O ibneye bak. Resmen aldı sattı yani. Bu üst düzey bir şerefsizlik bu herif. Peti kendisi para kasmak için kullanmıyor. Aldı. Kimse yararlanamasın diye sattı. Bu nasıl bir kafa lan bu? Oğlum sen nasıl bir hastalıklı bir ruhsun? Dırırıt. Oğlum bu arada sardı, yalan yok. Lan kapasana. Aa, çıldırtacak. Abi sen seni var ya. Bu herifte görünmezlik var, tamam mı? Nasıl bir kafa ya? Oğlum seni var ya. Frigo Camelo'mu bırak. Oğlum bu ne lan? Bomboş iki atlı, iki katlı ev. Üf. O oradayken şu, şunu çalsak. Lan oğlum dondurdu ya. Lan. Lan lan alabilecek miyim? Alacak mıyım? Aa, vallahi aldık. Vallahi billahi aldık.
İlk mitiğimiz. Tamam oğlum. Çok fena vurgun yaptık ha. Anca bak, anca bak, anca bak. Senin yanındaki çalıyor her şeyini. Hadi, hadi eyvallah oğlum. Saniyede on bin veriyor. Bu ne? Aşırı iyi bir pet çaldık bu arada. Bir de diamond. Aga çok iyi pet çaldık. Oğlum bu ne lan? Ha yok bu. Trippy Trop oğlum. Oğlum herif çıktı, oyundan çıktı ya. Herifi donuna kadar aldık, oyundan çıktı. Şaka gibi. Aa bu ne? Chef Kadabra. Ana bunu alalım oğlum. Beleş Legendary. Bro sen hayırdır? Hayırdır oğlum sen? Aa illa tokatla, tokatlattıracaksın kendine. Oğlum Şef Abrakadabra gel. Oğlum Şef Abrakadabra mı çaldı, şerefsize bak. Hayır! Ben para verdim ona. Neyse sıkıntı yok. Biz çok fena vurgun yaptık, sıkıntı yok. Çok fena para kırdık. Aa harcayamıyoruz ki oğlum. Aa. Lan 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 orangutini ananasini. Alacağım bunu, dur. Bunu çalanı... Lan benim oğlum bu. Oğlum bunu... Bunu korumam lazım. Oğlum git. Oğlum herif... Oğlum pet evime gidene kadar peti koruyorum yani artık. Çünkü her an yol üstünde çalabilirler. Oğlum çok sardı lan. Lan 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 lan. Aman aman diyeyim, aman diyeyim. Oğlum aşırı sardı bu arada, yalan yok. Nerede? Orangutini ana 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 ana
Two hours later.
ana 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 a, tövbe tövbe. Ananasinime bak be. Şef Abrakadabra alacağım, koruyacağım. Lan oğlum seni var ya. Lan heh be aa. Oğlum herifle çok fena çatışıyoruz yalnız. Gelene kadar acı çektim ya. Seni git ya, Allah Allah. Buga ya oğlum, Buga sen e-sporcu değil miydin? Burada ne işin var? Kardeş. Lan herif donmuş. Oğlum ben burada çok garibanım ya. Neyse ee, bugünlük benden bu kadar o zaman ya. Oyun aşırı sardı bu arada. Hiç yalan yok, aşırı sardı. Neyse. İleriki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.